Gizli bir oda inşa etti. Burası Sırlar Odası'ydı. Efsaneler doğruyu söyler. Kurtarıcımız buraya gelecek. Ben Bedia Ener.
Yaprak Dökümü dizisiyle hafızalara kazınan usta oyuncu Bedia Ener'den acı haber geldi. Ünlü isim hayatını kaybetti. Vefat haberi oğlu tarafından "Hoşça kalın, ben melek oldum" notuyla duyuruldu. Bedia Ener bir dönem kanserle mücadele etmiş, göğüs ameliyatı geçirmiş ve kemoterapi tedavisi görmüştü. Bu süreçte saçlarının doğal halini benimsemiş ve doğal güzelliğin önemini vurgulamıştı. Ancak ölüm sebebiyle ilgili henüz resmi bir açıklama yapılmadı. 5 Haziran 1954 tarihinde İstanbul'da doğan Bedia Ener, sanat hayatına 1968 yılında Bakırköy Halk Evi'nde başladı. 1970 yılında İstanbul Şehir Tiyatroları'na katılarak profesyonel kariyerine adım attı. Yaprak Dökümü dizisinde canlandırdığı Neyyir Hanım karakteriyle geniş kitlelerce tanınan Ener, Mahallenin Muhtarları, Kırık Kanatlar ve Bir Zamanlar Osmanlı gibi dizilerde rol aldı. Eşi Çetin Öztep sosyal medya hesabından "Aşkım Melek Oldu" paylaşımıyla üzüntüsünü dile getirdi. Sanatçının vefatının ardından sanat camiasından ve sevenlerinden başsağlığı mesajları gelmeye devam ediyor. Bedia Ener ardında bıraktığı eserler ve performanslarla Türk sanat dünyasında unutulmaz bir iz bırakmıştır. Bizler de ünlü sanatçıya Allah'tan rahmet, ailesine başsağlığı diliyoruz.